Ulaştırma Bakanlığı'nın davalarını alan AK Parti kimliği, AK Parti rozeti taşıyan birisi açılan sınava girdi. Biri değil, ikisi birden. Sınavı da mülakatı da geçti. Karı koca hakim yapıldılar. Avukatlar avukatlıktan hakimliğe geçerse 5 yıl o ilde görev yapamazlar. Hemen İstanbul Gazi Osman Paşa'ya karı koca atandılar. 3-4 yıl orada durup sonra Malkara'ya gittiler. 3. bölge olacak Malkara'da en az 4 yıl durması gerekirken hemen İstanbul'a geri getirildiler. Uygun mahkemeye yerleştirildiler. Nisan'da belli oldu. Ağustos sonunda nöbetçi mahkeme 45. Asli hukuk oldu. Onun gününü beklediler. Talimatı almış bir avukat gününde başvurdu. Talimatı almış bir mahkeme. Normalde o davayı Ankara'ya gönderecekken orada kabul etti. Eylül sonunda mahkeme açtım demişken adli tatil dönüşü.